Güneşin doğuşuna bir saat kala okunuyordu. Ramazan ayı ile itibaren inşallah sabah ezanı imsakla okunacak. Bilginiz olsun. İmsaktan yarım saat sonra Türkiye genelinde böyledir. Sabah namazının farzına duracağız. Bunu da söyleyelim. İnşallah akşam buraya vaaza İl Müftümüz gelecek. İlk teravih namazımızı da inşallah Diyanet İşleri Başkanımız Ali Erbaş Hocamız kıldıracak. Vakti müsait olan kardeşlerimiz katılabilir. Allah hepinize razı olsun. Hayırların fethi, şerlerin defi için, Allah rızası için El Fatiha.
Salat-ı sünnet. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.